Selam millet, hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Raspberry PI'a Zoom nasıl kurulur? Bunun en kolay yolu nedir? İşte bu soruların cevabını bize veren PiKISS adında harika bir çözümden bahsedeceğim. PiKISS, geliştiricilerinin tanımı ile a bunch of scripts with menu to make your life easy. Yani Türkçesi hayatınızı kolaylaştırmak için menü halinde sizlere sunulan bir sürü komut dosyası. İnceledim, bayağı ilgimi çekti açıkçası. Çok farklı özellikleri var. Çok güzel çözümleri var bize sunduğu. Çok da eğlenceli çözümleri de var. İlerleyen günlerde PiKISS'e daha yakından bakıp gelecek bölümlerde sizlere bazı özelliklerini de anlatmayı düşünüyorum. Şimdi gelelim Zoom'a. Benim elimde Raspberry Pi 4 8 GB RAM'lik bu model var. Ben bunu kullanacağım. Bu arada herhangi bir overclock işlemi yapmadım. Herhangi bir harici fan soğutucu yok. Olduğu gibi fabrika ayarları neyse bu şekilde kuracağım. Ha bir soğutucu takalım, overclock yapalım, performansını o şekilde görelim, Zoom'u o şekilde test edelim diyorsan yorumlarda yaz. Bir ara o şekilde de test ederiz. İşletim sistemi yüklemek için 8 GB Class 11 micro SD kart var. Bunu kuracağız işletim sistemini. Bazen videoların altında yorumlarda görüyorum. Çok hızlı geçmişsin, detay anlatmamışsın, bu SD kartı bilgisayara nasıl taktın gibi sorular geliyor. Raspberry Pi işletim sistemi nasıl kurulur konulu bir video kanalda var. Dileyenler oradan izleyerek öğrenebilirler detaylarını. Micro SD kartı bilgisayara takmak için farklı yöntemler var. Bir SD kart okuyucu kullanabilirsiniz veya benim gibi bir böyle USB adaptör kullanabilirsiniz. Bu şekilde SD kartı taktığınızda artık bunu herhangi bir bilgisayara taktığınızda USB üstünde sanki bir flash bellek takılmış gibi görüyor SD kartı. Bu şekilde de bu SD kartın içerisine işletim sistemi kurmak mümkün. Ve tabii ki Zoom üzerinden telekonferanslara katılabilmek için bir webcam'e ihtiyacımız olacak. Benim elimde Logitech C525 USB 720p çözünürlüklü bu webcam var. Ben bunu kullanacağım. Üzerine dahili mikrofon da var bu webcam'in. Ekstradan bir mikrofon kullanmamıza da gerek kalmayacak. Daha önce yaptığım bir projede Raspberry Pi ve USB webcam ile bir timelapse nasıl hazırlanır anlatmıştım. Öyle bir videom var kanalda. Hatta kartlara veya buralara bir yerlere koymuşumdur. İzlemeyenler oradan izleyebilir. İşte o projede kullandığım webcam bu. Tabii ki de illaki bunu kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. Daha uygun maliyetli herhangi bir USB webcam de işinizi görür. Şimdi bilgisayarlarımın başına geçeceğim. Önce Raspberry Pi OS, Raspberry Pi işletim sistemini kuracağım. Daha sonra da PiKISS üzerinden Zoom'u Raspberry Pi'ye kuracağız ve bir test telekonferansı gerçekleştireceğiz. Bakalım PiKISS vaat ettiği gibi kaliteli bir Zoom telekonferansı bize sunabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. İşletim sistemi kurulumuna da değinelim. İşletim sistemi kurmadan önce micro SD kartı bilgisayara takıp SD Formatter adlı bir program yardımı ile formatlıyoruz. Formatlama işlemi tamam. Artık elimizde tertemiz bir micro SD kart var. Ben işletim sistemi kurmak için Raspberry Pi'nin kendi Imager'ı olan Raspberry Pi Imager kullanıyorum. Imager'da Operating System kısmından Raspberry Pi OS kuracağımız için Raspberry Pi OS'i seçiyorum. Choose SD Card kısmından da kurulumu yapacağımız SD kartı seçiyorum ve Write butonuna basarak kurulum işlemini başlatıyorum. Bu arada bahsettiğim bütün programların indirme linklerini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. İsteyen oradan indirebilir arkadaşlar.
Ve işte işletim sistemi kurulumu tamamlandı. Raspberry PI'ya Putty yazılımı ile uzaktan bağlanabilmek için SSH protokolünü aktif etmemiz gerekiyor. İşletim sistemi kurduğumuz micro SD kartın içinde boş bir metin belgesi açıp adını SSH olarak değiştiriyorum ve artık SSH protokolü aktif. Micro SD kartı bilgisayardan söküp Raspberry Pi'ye taktım ve Pi'yi Ethernet kablosu ile modeme bağladım. Enerjisini de verdim. Artık Raspberry Pi'nin IP adresini tespit edip onunla uzaktan bağlantı kurabilirim. IP adresini tespit etmek için modemin arayüzüne gidip DHCP bölümünden IP dağıtılan aygıtların içinden Raspberry Pi'yi buluyorum. İşte burada IP adresi de burada yazdığı gibi. Putty'ye IP adresini girip Raspberry Pi'ye bağlanıyorum. Default kullanıcı adı Pi ve şifresi de Raspberry'dir. Bu bilgileri girerek Raspberry Pi'ye erişim sağlıyorum. Ekranda görünen upgrade ve update komutlarını çalıştırarak işletim sistemini daha stabil bir çalışma için son sürümünü yükseltip güncellemelerini de yapıyorum. Güncellemelerin ardından sıra geldi önce PiKISS sonra da Zoom kurmaya. Ekranda görünen adresi ziyaret ederek GitHub PiKISS proje sayfasına erişiyorum. Ve installation kısmında görülen kurulum komutunu kopyalayıp terminale yapıştırıyorum ve enter diyorum. İşte PiKISS kurulumu başladı. Kısa bir kurulum süresinin ardından PiKISS kurma işlemi tamam. Erişmek için sistem araçları bölümünde PiKISS'i tıklıyorum. İşte PiKISS menüsü açıldı. Şimdi sıra Zoom'da. PiKISS menüde internet seçeneğinde Zoom'u buluyorum ve tamam diyerek Zoom kurulumunu başlatıyorum. Birkaç dakikalık kurulum süresi tamamlanınca gördüğünüz gibi Zoom otomatik olarak açıldı. Şimdilik buradan kapatalım. Zoom'a erişmek için Pi menüsündeki internet bölümünde yer alan Zoom kısa yolunu kullanıyoruz arkadaşlar. Tıklıyorum ve işte Zoom karşımızda. Kurulumları tamamladık. Şimdi gelelim test aşamasına. Raspberry Pi'da Zoom çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ben şuradaki laptopta da bir toplantı organize ettim Zoom üstünden. Şimdi burada toplantıyı başlatacağım ve Raspberry Pi'dan da toplantıya katılmayı deneyeceğim. Şöyle bir yakın çekimde de göstermek isterim size. Burada Raspberry Pi üstünde Zoom çalışıyor gördüğünüz gibi. Raspberry Pi'miz de burada. Klavye mouse'unu yine buradan bağladım ve buraya koydum. Şurada da bahsettiğim web kamerası, Logitech web kamerasını bağladım ve bu kabloyla da internete çıkardım Raspberry Pi'yi. Kabloyla bağlanıyorum. Şimdi bakalım toplantıya katılabilecek miyiz? Neler olacak?
Hep beraber görelim. Buradan Join Meeting diyorum. Benden bir Meeting ID istedi. Hemen girelim. Tek elle zor oluyor, kusura bakmayın. Evet. Pi olarak görünsün adımız. Join dedim. Passcode istedi. Ben kopyalamıştım. Yapıştırayım. Ve bir bağlantı sekmesi çıktı. Bağlanıyor dedi. Şu anda bir hareket var. Bakalım host bilgisayarda neler oluyor. Aa, evet, burada bir uyarı geldi. Please wait. The meeting host will let you in soon. Yani host, toplantıyı düzenleyen kişi kabul etsin sizi diyor. Şuradan hemen kabul edelim. Buradan da gördüğünüz gibi uyarısı gelmiş zaten. Şöyle odaklayamadık. Pi toplantıya katılmaya çalışıyor dedi. Admit dedim. Kabul ettim. Burada da gördüğünüz gibi Raspberry Pi'da birazdan görüntü gelecek. Kamerayı da açmamız gerekecek. Host bilgisayara şu şekilde görüntü geldi. Evet, Raspberry Pi'da da host'u görüyoruz. Şu an sesle işimiz yok. Kapat dedim. Continue diyorum. Şuradan da videoyu başlatalım. Ve gallery view yapalım. Evet, görüntü geldi gördüğünüz gibi. Şu anda host makineyi çekiyorum ve Raspberry Pi'ya el sallıyorum. Raspberry Pi'nin kamerasına el sallıyorum. Şu an toplantıya başarılı bir şekilde katıldık. Evet, Raspberry Pi'da da aynı şekilde görüntü geldi. Üstteki Pi, yani buradaki kameradan bizi görüyor Raspberry Pi. Evet, bu tarafta da yine host'a el sallıyorum şu anda. Şu şekilde bir düzenimiz oldu. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi'da Zoom sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gayet de başarılı açıkçası. Biraz size aktarmak, çekimleri yapmak biraz zor oldu. Kameraception, Zoomception gibi oldu. Elde kamera, orada kamera, her tarafta kamera. <laughs> Umarım anlaşılabilmiştir. Tekrar özetleyeyim ben. Ne yaptık? Raspberry Pi'ye Zoom kurduk. Burada bu laptopta bir host olarak bir Zoom meeting oluşturduk. Daha sonra da Zoom meeting'in ID'sini ve passcode'unu Raspberry Pi'da Zoom'a girdik ve toplantıya katılmayı talep ettik. Host'ta da kabul ettik ve Pi olarak bizi şu anda toplantıda görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada kameraya el sallayalım tekrar. Akıcı gayet, gördüğünüz gibi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir bağlantıda da bir kayıp yok. Host makinede elimi salladığım anda görüyorsunuz. Tekrar Pi'ye bakalım. Şurada alt taraftaki Sefer Döngel host, yani şu.
Toplantıyı Sefer Döngel kullanıcı adımla organize etmiştim. Yukarıda da Pi var. Pi'ya da buradan el sağlayalım. Herhangi bir gecikme, lag, herhangi bir problem yok. Gayet de katılınabilir durumda bence şu an Zoom toplantısı. Sesle de katılmak mümkün. Buradan click to join audio dediğimizde yine mikrofonu buradaki webcam üstündeki mikrofon üstünden sesle bağlantı sağlanacak ama şu anda makineler birbirine çok yakın olduğundan ben sesle bağlantı yapmayacağım. Çünkü ses muhtemelen patlar. Evet, gördüğünüz gibi PiKISS gerçekten de Raspberry PI'ya Zoom'u bizi hiç uğraştırmadan kurdu ve Zoom üzerinden bir telekonferans görüşmesini gayet başarılı bir şekilde gerçekleştirebildik. Sonuç olarak Zoom çözümüne ihtiyacınız varsa bilgisayara bir alternatif olabilir mi? Açıkçası bilgisayar fiyatlarının çok arttığı şu dönemde Raspberry Pi daha uygun fiyatlı olması sebebiyle bir alternatif oluşturabilir. Karar tamamen siz kullanıcılara kalmış. Yakın çevremden ve takipçilerden de bolca soru alıyorum EBA TV ile alakalı. EBA TV online platformuna Raspberry Pi kullanarak katılabilir miyiz şeklinde birçok soru geliyor. Bununla alakalı bir video çekmemi istiyorsan bu videoyu beğen, yorumlar kısmında da bana yaz ki ben de anlayabileyim böyle bir talep olduğunu. Bu bölümde benden bu kadar arkadaşlar. Bana müsaade. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı unutma. Bundan sonraki süreçte de her zaman olduğu gibi yine faydalı içerikler ve yepyeni süper bomba gibi projelerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Takipte kalın, hoşça kalın.